Herkese selam arkadaşlar. Bugün tekrar ikinci hesabımızda büyük mücadele oynamaya devam ediyoruz. Şu an 6'ya 1 gidiyorum. Oynadığım deste ise 2.8 BİNİCİ deprem döngüsü destesi. Yorumlarda oynamamı isteyen 3-5 kişi vardı. Ben de bir deneyeyim dedim. Hadi başlayalım.
Kaikue. Bakalım ne oynuyorsun kanka. Bu desteğe pek elim alışık değil. Fazla iyi oynamıyorum ama deneyerek alışırız. Bunu yapma işte. Pekka ile böyle de başlamazsın. Neyse sıkıntı yok. Savunabiliriz bunu. Tesla zaten ölümsüz kartlardan bir tanesi. Oraya bir Valkür atalım. Güzel. Çarpmayı da yanlış attı. Bir de zehir. İksir beleş zaten. Yolla gelsin. Kim bilir kaç iksiri kullandın oraya. Rahat gibi ya. Alev topu oynuyor çünkü. Pardon, alev topu oynamıyor. Ona bir de tomruk atacağız. Vurmasın. Gerçi Valkür gerekli. Büyülü okçusu mu var yoksa minyonu mu var bilemiyorum. Büyülü okçusu varsa tabii ki daha iyi. Onun üstüne bir iskelet. Güzel minyonu varmış. Şu an iksiri 0. Bir de köşeden fişekçi atalım. İskelet de atalım. Güzel. Bir binici gider şimdi. Neyle tutarsın? Çok iyi. Ondan sektirip arkaya da vuruyor. O ateş ruhunu cidden yanlış atmışız. O fişekçiye direkt tek atsaydı haydut hasar almayacaktık da. Neyse sıkıntı yok. Bunu zehirleyecektir büyük ihtimalle. Biz de rahatça Tesla'yı kurarız. Aynen öyle. Hatta bir de deprem atalım ona. Yavaşlasın. Madem birinci atamıyoruz. Bir tomruk.
Aynı yerden spamlamak, gerçi bayağı spamladı hem de. Pek mantıklı değil ama bir de tomruk. Gerçi gerek bile yoktu sanırım. Rahat savunduk. Binici atmayacağım. Güzel oldu bu. Atacağımı düşündü sanırım. Yer mi Anadolu çocuğu? Şimdi işte Pekka'sı yok. Bir Valkür. Bir tomruk. Bir de deprem. Güzel. İkinci binici yatalım. Şu anda da savunamaz sanırım. Aynen saldı. İyi oyundu.
Nick. Bakalım.
O haydut için bir Valkür atalım. Bizim ruh kuleye de vurdu. Çok güzel. O fişekçi bizim Valkür'e bir vuruş atsın. Güzel. Mega şövalye. Elektrosunu atması güzel oldu. Arkasından atsa daha sıkıntıydı. Çünkü ana kuleye çekmeyi düşünüyordum onu. Şimdi şöyle yapacağız. Bir iskelet. Mükemmel. Birinci falan sanırım. Diyecektim ki bu ne? Şu Epic Slayer diye bir tane oyuncunun destesi vardı. Goblin çetesi binici falan da vardı. O dedim de tutmadı. Haydut. Güzel. Fişekçi bir tane geçirdi. Yeterli. Birincisi de varmış. Ona şöyle bir Tesla atalım. Güzel. Pek sanırım tek bir üst çarpma. Pek hasar da veremez bize bu saatten sonra. Yani savunabiliriz rahatça. Bir binici atalım. Mega Şövalye de atsa, Elit Barbar da atsa bir tane vurur sanırım. Gerçi Elit Barbar vurdurmayabilir de arkadan attı bu. Şimdi bir fişekçi, bir de şöyle yaparsak rahatça savunabiliriz bunu. Fişekçisini de yem etti bize. Bir tomruk atalım ona.
Şimdi savunsak bile yeterli zaten. Gerçi ona hemen bir Valkür de atalım. Güzel. Sanırım şimdi bir binici atabiliriz. Bir de depreme atalım. Zaten her türlü kuleyi alırız. Vur bir tane. Güzel. Tomruğa düşüyor. Sakin oynayalım yine de. Tomruğu arkadan atalım. Güzel. Bir de Tesla. Tomruğu da çevirdik. Maç bitti zaten. İyi oyundu. Yani adamın pek yapacağı bir şey yok. Tomruk yerine oku olsaymış belki bir şansı olabilirdi. Sağlık olsun. Bizim için her halükarda iyi sonuçta. Hemen yeni savaşa geçelim. Maestro 10. Fıçıyla başladı. Ona bir tomruk atarız. Bu arada fark etmişsinizdir illa ki ben bir tane savaş yenildim. Büyük ihtimalle keseceğim onu. Aslında kesmeyi düşünmüyordum ama yani hem anti olup da bana emoji spamladı. O açıkçası yani sinirlenmedim tabii ki de hoşuma gitmedi. Video koymaya ne gerek var? Bu arada Omega Şövalye evet kuleye çektik. Elimizde tomruk olmadığı için mecburduk buna. Yapacak bir şey yok. Tam çözemedim destesini ne oynuyor. Slasher. O bir tane vursun. Tomruk atalım gerçi. Atmayabilirdim ama oku varmış. Şimdi bir yarasa yok. Depremi de atsak belki iş yapardı ama kaldım öyle. Tamam, iyi bir eşleşmeye benziyor. Okunu görmezden gelirsek. Rahatça savunabileceğimiz bir eşleşme. Güzel. Normal attıysa aynen arkadakiler de gitti. Şimdi bir yarasa atabilir fişekçi. Aynen. Tersten de birinci atalım.
İskelet ordusu atar diye düşündüm de atmadı. Güzel. Silahşöre bir tomruk atalım. Bu şey ateş ruhu atabilirdim ama Mega Şövalye'yi çekmek için kullanacağım. Çok iyi. Bir de deprem atalım ki o iskeletler ölsün. Güzel. Bir Valkür. Tamam, şu an işler bize döndü. Atalım hemen hatta şunu. Bir de tomruk. Gerçi Mega Şövalye'sini döndürmüş. Şöyle ortaya bir Tesla, elim kaydı da. Gerçi iyi oldu biraz. İyi ki kaymış. Bir de iskelet şuraya. Hemen bir binici atalım. Şu an elinde iskelet ordusu var. Tomruğu bir atamadık. Güzel. Sol tarafı aldık. Sağ tarafı da savunduk. Maç bitti. Bir de deprem sallayalım şuraya. İyi oyundu. Güzel, bayağı iyi gidiyoruz şu an. Bir yenilgi hakkımız var. Galiba 9. galibiyetti bu. Son 3 maçı da yenersek tertemiz. Alex. Bol şans Alex. Bakalım ne oynuyorsun? Tesla bırakalım onlar için. Umarım büyülü okçuluğu olan deste değildir. Kasırgası falan da var ya. Ona bir deprem atabiliriz. Şöyle elimizde iskelet tutalım. Gerçi sağdan gelir. Biz soldan geldik. Aynen. Hemen bir atak daha deneyelim şöyle. Varsa kasırgayla çekerdi büyük ihtimalle. Galiba klasik madenci duvar yıkıcı destesi. Yarasalı olan. Aynen. Ona bir tomruk. Şimdi mızraklıyla, gerçi deprem atsam da bir şey ifade etmeyecek. Yine vurur. Aynen. Yapacak bir şey yok. O mızraklılar full Valkyrie vurur mu? Çok güzel. Ya gerçi bir tanesi son anda vurdu. Depremi de atalım. Güzel, bir tane vurduk. Şimdi hemen bir Tesla atalım ki hemen duvar yıkıcı atabilir. Mantıklı.
Hızlı bir atak deneyebilirdi aslında. Madenci yarasalar da yarasa atmadı. Bir tomruk atalım onu. Bir binici atalım. Keşke bunu 3-5 sene önce yapsaydım da belki iksiri yetişmezdi. Neyse sıkıntı yok. Ortaya bir yok Valkür atalım. Bir iskelet. Gerçi yanlış attık. Sıkıntı yok. Bir binici hata deneyelim. Depremi de sağladım. Yani eşleşmeye bakacak olursak sadece normal ortaya bomba kulesi koysa bile depreme rahatça savunabilir bence. 3 kulesi de açık çünkü. Hemen bir deprem daha atalım. Bakın 2 kule vurmasına rağmen hala tomruk atıyor. Ortaya atsa savunacak. Neyse ya, nasıl biliyorsa öyle yapsın. Zaten bizim işimize yarıyor. Bir Valkür atalım onu. Çok güzel, fişekçi de gördü oradan. Şimdi hasar önde bir binici atalım. Bir de deprem. Ortaya bir tane Tesla yapıştıralım. Güzel, fişekçi ölmedi. Bir Valkür. Bir binici daha. Tüh. Depremi yetiştiremedik oraya. Gerçi Alevi de boşalttı sayılır. Çok güzel ama 800'e kadar indirdi. Şöyle sağ tarafa bir iskelet atalım. Bir de Valkür. Şimdi bir binici atağı. Güzel. Aynen fişekçi de vurdu. Şimdi vur bir tane kuleye. Yok. Şöyle bir fişekçi daha atalım. Bir Valkür, bir ateş ruhu. Tamam, çok rahat savunduk. Bir binici. Çok iyi, yaraslar da direkt gitti. Tomruk atmadı. Alevi nereye attın? Çok güzel bir tomruk. Tamam. Kazandık. Bir tomruğa maç bitti. Yani adam son anda sattı bence. O fişekçinin yarasaları alması çok işimize yaradı. Güzel, çekişmeli bir maçtı. Keyifliydi. Ben demiştim zaten bomba kulesini düzgün rahat savunursun diye. Kendi kaşındı. Nojo. Bakalım Nojo ne oynuyor.
Bir binici deneyelim bakalım. Neyle savunacak? Eyvah. Kasırga. Bir de Valkür. Bilemedim. Şu büyülü okçu destesi olabilir madencili. Buzlu büyücü. Demek ki X'e oynuyor. Bu biraz sıkıntı aslında ya. Hatta biraz değil, bayağı sıkıntı. Çünkü maç başında ana kuleyi de açtırınca ne yapsanız savunuyor hem de roketliyor. Bakalım. Aynen. Hem tomruk hem kasırga hem de Tesla kullanarak biniciyi savundu. Yani ilginç. Şöyle bir fişekçiyi atalım. Önüne de bir Valkür atacağız. Tamam, şimdi ne diyeyim bilemedim. Bir deprem atalım şuraya. Yani böyle desteler mi desem, böyle oyuncular mı desem. Sinir stresten başka bir şey değil ya. Yensem de zevk almıyorum. Şimdi ben bunu yenilsem de zevk almıyorum. Neyse, en azından yenip de zevk almamaya bakalım. Ona bir de ateş ruhu atalım. Tamam, şimdi sağ tarafa bir Valkür. Biniciyi soldan atalım. Roketini oraya attı. Güzel. Kasırga. Hemen bir fişekçi daha önden atacaktım da. Aynen, o da mantıklı düşündü. Bir Valkür. Şöyle ilk sayına doğru da atalım. Belki ortaya atar diyecektim de atmadı. Şimdi büyük ihtimalle roketleyecektir. Depremi de kullandık ya. İşte buradan itibaren sıkıntılar başlıyor. Ama biz de darlamaya devam edelim. Bir Valkür, bir de binici. Bir deprem atalım hemen oraya. Yine ana kuleye çekti. Soldan kart atmayalım ki kasırgayla falan çekemezsin. Biz sürekli sağdan gidelim. Bir Valkür. Biniciyi soldan atalım bu sefer. Depremi de yapıştıralım şuraya. Tüh, değmedi o Tesla'ya. Hemen şöyle bir fişekçi daha atalım. Yani roket çevirmeye çalıştığı için fırsat vermezsek çok iyi olur. Bir Valkür. Hemen bir de binici.
Şöyle bir de deprem. Yine ana kule çektin. Oğlum 3 taş yiyeceksin, ne yapıyorsun? 1051'e kadar indirdi orayı. Şöyle arkadan bir fişekçi atalım. Önden bir Valkür. Bu sefer ana kulede değdirelim şeyi. Depremi. Valkür vur bir tane. Çok iyi. Hatta ikinciye vurdu. Güzel. Şöyle bir deprem daha. Çok güzel. Vuracak bir tane oraya. Güzel. İyi oyundu. Yani ilk başları biraz keyifsizdi bizim için ama çekişmeli bir maç oldu sonuçta. Güzeldi. Son maç. İyi geldik buraya kadar yenilmeden. Yenilmeden dediğim 6 galibiyette en son yenilmiştik. Tek hakla geldik buraya kadar. Bakalım. Bosul. Yaklaşık seni 3 dakikadır bekliyorum ya. Bir rakip vermedi. Bakalım ne oynuyorsun? Şok birliği şey olabilir. Domuzlu muhafızlı deste olabilir. Aklıma direkt o geldi. Tüh, o valle öldürtmeseydik iyiydi. Birinci deneyelim. Pekka güzel tersten attı. Kötü. Balıkçısı varmış. Mezarlık mı acaba? Ya mezarlık ya balondur herhalde. Pekka balıkçıyla. Ve balon veya mezarlık oynuyorsa bence oku da olabilir. O yüzden fişekçi biraz sıkıntıda. Bir soldan atalım bakalım ne atacak. Alev topu. Güzel oku yokmuş. Ona hemen bir deprem. Bekliyordum çünkü bunu. Güzel. Şimdi elimizde birincimiz yok. Mecburen savunacağız zaten. Pekka attı. Pekka'yı çok rahat atıyor. Yani bir bildiği var diyeceğim de ne bilebilirsin ki? Rahat mezarlık hata yapacaksın sanırım. Veya balon. Geç balon atısı varsa şu an bittik. Tesla'yı yanlış atmış oluyoruz. Silahşör mü? Bir tombuk atalım.
Balıkçı ortadan atar dedim de atmadı. Bir tane vurdurup ana kuleye çekti. Güzel. Çok değişik oynuyor. Anlamadım hala. Şöyle bir de fişekçi atalım. Arkadan da bir Valkür. Benim son tahminim yine mezarlıktan yana. Güzel balıkçıyı orada aldık sanırım. Aynen. İki tane fişekçi sabaha kadar çalışsın orada. Şuna bir deprem atalım. Çünkü atak yapamıyoruz biraz. Savunarak geçmesin sürekli diye attım o depremi. Bir de tomruk sallayalım. Soldan bir fişekçi. Gerçi o şey vurmadı ama güzel, fişekçimiz ölmedi. Şu an o balıkçı öldü. Bir binici atalım. Pek kız dönmüş gerçi ya. Yine rahat savunuruz bunu. Kraliyet devi mi? Hiç beklemiyordum. Bir fişekçi atalım. İyi yakaladı gerçi bizi. Şimdi bir binici. Güzel. Fişekçi vur bir tane. Çok iyi. Tamam, depremle bitirebiliyoruz. Hemen çevirelim diğerini. Düş düş düş. Güzel. İyi oyundu. Yani garip bir destek. Kraliyet devinin ne alaka anlamadım ama. Böyle bir şey dev iskelet de kullanılıyordu gerçi eskiden. Umarım savaşlar hoşunuza gitmiştir. Ben keyif aldım oynarken. İlk sayı mücadelesi hariç. Şöyle sandığı da açalım. Bari bir efso patlat da değsin. Hiçbir tanesi yararlı değil. Güzel, en azından efsanevi verdi. Haydut. Tüh. Mega şövalye. Olur. Güzel. Dediğim gibi umarım video hoşunuza gitmiştir. Abone olup yorum atarsanız sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere.